Yeterli ve dengeli beslenmek, kişinin kendisine özgü olan ihtiyaçlarını sağlıklı protein, yağ ve karbonhidrat kaynaklarından sağlıyor olması demektir. E, bu oranı sağladıktan sonra besin içeriği ve besin kalitesi de bizler için oldukça önemli. E, yeterli protein, karbonhidrat, yağ oranı ve yeterli kaliteli, kaliteli olması bizler için önemli dedik. Burada ee, özellikle renkli ve çeşitli beslenme aslında bizim için ön planda. Renkli sebzelere bol bol beslenmemizde yer vermemiz gerekiyor. Günde kişinin ihtiyacına göre iki üç porsiyon renkli meyvelere yer vermemiz gerekiyor. Özellikle kişilerin bir egzersiz durumu yoksa kilogram başına sıfır nokta sekiz gram protein olacak şekilde protein desteği sağlaması gerekiyor. Ceviz, fındık, badem, balık gibi sağlıklı yağ kaynaklarıyla desteklememiz gerekiyor. Ve yeterli lif alımı sağlamamız gerekiyor ki bu dönemde oldukça üzerinde durduğumuz probiyotik ve prebiyotik besin desteğini sağlayabilmemiz adına bağırsak sağlığımız da bizim için oldukça önemli. Bu nedenle oldukça lifli, oldukça prebiyotik ve probiyotik içeriği yüksek gıdalarla beslenmek gerekiyor.